Şimdi ne yapıyorum? Patateslerimi ben mandolinden geçirdim. Şöyle göstereceğim. Şöyle tezgahımı da dik tutuyorum. Patateslerimi tahtamın üzerine diziyorum. Birbirinin üstüne gelecek şekilde diziyoruz ama. Şöyle üst üste gelecek şekilde dizelim. Patateslerimiz içinde yağımızı koyarsak, şöyle küçükleri bırak, bırakalım. Küçüklerden almayacağım.
Hemen koyayım onu da ben.
Bir soslukta yeterli olur bize.
Tamam.
Şöyle patatesimi dizdim. Bakın birazdan gül şeklini vereceğiz. Ama ne yapmak istiyorum? Şuradan altını düzlemek istiyorum. Patateslerimin. Evet. Şu kısmı alacağım. Tabakta düz durmasını istiyorum. Şöyle bıraktım. Şimdi patateslerimi kıvırmaya başlıyorum. Şöyle kıvırıyorum. Rulo yapıyorum. Şimdi şuradan da böyle başlıyorum patatesimi açmaya. Evet. Şimdi bize ne lazım? Kürdan lazım.
Ben yanına koydum kürdanları.
Şöyle. Evet, sen harikasın.
Çorbayı ben buradan alayım mı artık canım?
Şöyle çapraz çapraz kürdanları da yerleştirdik. Açılmaması için. Patateslerime bakalım. Of, çıtır çıtır patatesler. Bakın şöyle üzerlerinden de birazcık yağ atıyorum. Şöyle biraz da çevirebilirim. İnce kestik, tuzlu suya bastık. Tamamen çıtır olması için. Şöyle. <laughs> Yüksel diyor ki çok fazla mı kızarıyor bunlar? Hayır, çok fazla kızarmıyor. Ben şimdi hemen şuraya tahtamın üzerine alacağım. Şöyle. Bakın çıtır patateslerimiz de hazır. Birazdan sunumda göreceğiz. Ne yapıyoruz şimdi? Yağımı da kenara aldım.